Kız çocuğu yetiştirmek diyoruz ya, bununla kızlarımızın Kur'an medreselerine gidip hafız olmalarını kastetmiyorum. Kızlarımız Kur'an hafızı olmakla, İmam Hatip veya İlahiyat Fakültesi okumakla yetişmiş olmazlar. Hafız olurlar. Alime olurlar. Bir itirazım yok. Ben kız çocuğu diyorum. Hoca hanım demiyorum. Kız çocuğu diyorum. Kız çocuğu, hanımefendi başka şey, hoca hanım, alime hanım başka şey. Alime olur, ona da bir itirazım yok. Olsun da teşvik de ederiz. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin üçüne bir cennet vaat ettiği hoca hanımlar değildir. Hoca hanımlara vaat etmedi bunu. Ümmeti Muhammed'in Meryemlerine vaat etti. İsa'lar getirecek Meryemler içindir bu müjde. Hafız baş üstünde. Hadis biliyor, başımızın üstünde. Hoca hanım hizmetindeyiz. Ama muhtaç olduğumuz şey hoca hanım değil, hanımefendilerdir. Bunun için kızlarımızın 10 sene 15 sene ilim tahsil etmeleri beraberinde kadınlık kültürünü de getirmiyorsa bizim lehimize bir yatırım değildir. 10 sene medresede okuduktan sonra Allah hafız kız filanca, alim kız filanca meşrepten gelmiş diye görücü üstüne görücüyle rica minnet ile evlenen erkek 2 sene sonra Ya Rab hangi günahımdan bu belaya düştüm diyorsa hanımefendi yok ortada, hoca hanım var. Allah erkeklere kadınlarla evlenin dedi. Hocalıkla evlenin demedi ki. Hocalık diye bir eş yok dünyada. Kadınlık diye bir eş var.
Daha gerçekçi düşünmek zorundayız biz. Erkek zaten bilgiç, kadın da bilgiç. İki bilgiç ne yapacaklar evde? Yalnız hanımefendi yumurta pişirmeyi de bilmiyor. Çok okur çünkü. Biz hayat arkadaşı dedik, kütüphane arkadaşı demedik kadın için. Aynı gazetede yazar arkadaşı demiyoruz, hayat arkadaşı diyoruz. Hayatı kolaylaştıran insan diyoruz. Bu nedenle kızlarımız elbette ve elbette hafız olsunlar. Elbette diploma sahipleri olsunlar. Ama hafızlığı bitirdiği gün yumurta ile pırasa nasıl pişer diye iki test yapalım. Pırasayı soymayı biliyor mu? Yoksa soğan soymak için bir makine icat olmadı mı diye beddualar mı ediyor? Soğan soymak yok. Pırasa pişirmek yok. Yumurta pişirmek yok. Ya da yumurtayı suya koyup gidip uyuyup 3 saat sonra her şey berbat olmuş bir şekilde mutfağa geliyor. Mutfak nedir bilmiyor. Kütüphane sekreteri başka birisi. Erkek, koca koca alim maşallah. Ama para kazanıp çoluk çocuğunun rızkını temin etmeyi bilmiyor. E ne alim adam canım, çalsın o diyoruz mu? Ne yapayım senin ilmini kardeş? Sen çocuklarının rızkını çalarak mı yaşayacaksın? Alim olabilirsin. Ama işin gücün de olması lazım. Erkeğe de diyoruz. Kadına da, sen hangi dünyada yaşıyorsun? Melek misin sen? Ne demek yumurta pişirmeyi bilmezsin? Ne demek sen ev süpüremezsin? Öyle bir şey olur mu ya? Okumuş. Okumasaydın. Ne okudun sen? Ne oldu okudukların? Fatıma radıyallahu anha, Resulullah'ın kızı sallallahu aleyhi ve sellem evlendi. Ali delikanlı adam ev işi istedi. Hemen babasına gitti. Ne buyurdu ona? Kızım, Allah'tan kork, Allah'ın hakkını da ver, kocanın hakkını da ver dedi. Benim kızımı kim bulaşık yıkattırır demedi. Evet, kadın bulaşıkçı değil. Kadın ahçı değil. Kadın cariye değildir. Ama cariye isteyen kadın da kadın değildir. Kendi bulaşığını yıka kardeşim. Bu evin işleyişinden anlamaman hafızlıkla kapatılabilir, ilahiyat diplomasıyla kapatılabilir bir kabahat değildir.